Tane denklem olsun. AX, BY artı C eşittir 0. Şimdi elimizdeki bu denkleme göre simetri alınacak durumlara bakalım. Şimdi normalde arkadaşlar x eksenine göre simetri, şu noktanın x eksenine göre simetrisi, x ekseni burası olduğu için buraya geliyordu. Bu x eksenine göre simetriydi. Yani x korundu. Sadece şuradaki y değeri 2 ise eksi 2 oldu aslında. O zaman x eksenine göre simetride, ne değişiyormuş? Sadece y değişiyormuş arkadaşlar. O zaman ben aynı denklemi yazdığımda ax, y fark ettiyseniz eksilisi oluyor diye. Eksi by artı c eşittir 0. Bunu da bu şekilde. Şimdi y eksenine göre simetrikte önce ne oluyordu? Biz koordinat sisteminde onu bir hatırlayalım. Şu y ekseninde olan x eksenin, şimdi y'ye göre yapacağız. Şu noktayı ele alalım. Bunun y eksenine göre simetrisi buraya geçiş yapıyordu. Fark ettiyseniz x korundu, y korundu, x'i negatif aldı. Yani x'i buradayken buraya geçti. O zaman denklemde kim değişecek bu sefer? Sadece x değiştiği için arkadaşlar biz de x'i değiştireceğiz. Gerisi aynen yazılacak. Yine noktanın noktaya göre simetrisi gibi mantığında düşünün. Kim nereye hareket ediyorsa sabit kalanı yine sabit koruyun. Hareketli tarafı işaretini değiştiriyorsunuz. Mantık aynı. Orijine göre simetrikte. Şimdi x ve y. Bu sefer orijine göre simetrikte her ikisinde de değişme oluyordu. Nasıl? Her ikisinin arkadaşlar işaretleri değişiyordu biliyorsunuz. Şimdi şu noktanın orijine göre simetriği burası olmayacak mıydı? Burada mesela A'ya B ise burada eksi A'ya eksi B. O yüzden her ikisinde de değişiklik oluyor diyoruz. AX eksi BY artı C eşittir 0. X eksenine göre, Y eksenine göre, burada da X, Y direkt orijine göre. Devam edelim. Y eşittir X doğrusuna göre simetriği. Şimdi arkadaşlar Y eşittir X doğrusuna göre simetriği zaten birinci açıortay doğrusuydu. Biliyorsunuz birinci açıortay doğrusunun mantığında şu birinci açıortay doğrusuysa şuradan bir nokta aldığınızda bu nokta işte 3'e 2 ise Simetrisi aldığınızda şuraya geliyordu. Bu sefer y'si 3 oluyordu, x'i 2 oluyordu. Yani elinde AB varsa BA oluyordu. Bak AB varsa elinde BA oluyordu. Şimdi buna göre yorumladığımızda YX doğrusu o zaman arkadaşlar Y X doğrusuna göre simetrikte demek ki noktalar yer değiştiriyor. Noktalar. O zaman ne olmuş olacak? X'in katsayısı A buraya geçecek. Y'nin katsayısı B de bu tarafa geçecek. O zaman BX artı AY artı C eşittir 0 olacak. Peki arkadaşlar Y eksi X doğrusuna göre ikinci açıortay doğrusuna göre simetrisi alındığında onda da şu şekilde, onu da şurada gösterelim. Şu ikinci açıortay doğrusu Y eksi X doğrusudur bu aynı zamanda. Bunda da arkadaşlar yine yer değiştirme var ama bu sefer işaretler de değişiyor. İkinci açıortay doğrusunda bir şey değişmiyor aslında yapılanlarda. Sadece noktaların kestiği yerlerin işareti değişiyor. O da şöyle oluyor arkadaşlar. Eksi bx eksi ay artı c 0 olmuş oluyor. Devam edelim. Eğer diyor bu doğru herhangi bir nokta seç diyor. T, K, M. Doğrunun noktaya göre simetriği olan denklem. Bunu da biliyorsunuz aritmetik ortalama orta noktadan buluyorduk. A, X bunun iki katını alıyordu. 2K eksi X. Arkadaşlar B 2M eksi Y artı C 0. Şimdi şunlar nereden geliyor derseniz elimizde bir tane doğru var. Doğrunun noktaya göre simetriğini aldığımız doğru denklemini soruyor. Bu doğrunun bu noktaya göre simetrisini aldığımız. Hatırlıyorsanız arkadaşlar noktaların şu uzaklıklar arası eşitti. Burayı biz nasıl buluyorduk? Aritmetik ortalamadan. Buradaki nokta işte x1 olsun, buradaki nokta x2 olsun. X1 artı x2 bölü 2 eşittir. İşte k noktası demiş mesela. X'i k. İşte buradan 2k eksi şu x1'i atıyorsunuz. X2'yi amaç yalnız bırakmak çünkü. Bununki zaten x verilmiş. Hani denklemde x olarak geçiyor. Bu da içler dışlardan 2k eksi x, x2. İşte x2'nin yeni oluşumu. İşte bunu da alıp buraya yazıyorsun. Nereden geldiğini. Y de aynı. Y de. Burada m'e eşit diyorsunuz. Y artı y2 deyip oradan y2'yi çektiğinizde 2m eksi y. O da oradan geliyor. Bunları da Anlattıktan sonra şimdi tüm bunlarla ilgili sorulara bakalım. Aslında hiçbirini şöyle baktığınızda ezberlemek can sıkıcı olur. Burada yapmanız gereken analitik düzlemde neye göre simetri alıyorsunuz, dönüşümleri nasıl yapıyorsunuz? Aslında onun kararını verdikten sonra üstünde uygulaması kolay. Yoksa böyle olunca bunu yapacağız, böyle olunca bunu yapacağız. Tek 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 hepsi karışır ister istemez. Bizde bir doğru var. 4x artı 3y artı 12 eşittir 0. Bu doğrunun y eşittir x doğrusuna göre simetriği olan x eksenini kestiği noktanın apsisi nedir diyor. Şimdi arkadaşlar yapmanız gereken şu. Eğer ben y eşittir x'e göre simetriğini alacaksam biliyorsunuz ki değişme oluyordu. Kimle kimin arasında? A ile B arasında. A ile B arasında. Yani buna göre simetriğini yazdığımda 3x artı 4y artı 12 eşittir 0. İşte bu bulduğumuz simetri olan doğru. Bunun da x eksenini kestiği noktayı bulmak için sadece y'ye 0 vermeniz yeterli. Arkadaşlar 3x artı 12 eşittir 0 ise x eşittir eksi 4 çıkmış olur. Şimdi burada bir şey daha bahsedeyim. Bu oluşum aklınıza gelmeyebilir. Bir de hani manuel böyle bodozlama gireceğiniz bir yöntem var. Bilgilerinizi kullanarak. Şu arkadaşlar. Koordinat sisteminin çizim. X'e 0 verdiğinizde y'yi nerede keser bu? X'e 0 verdiğinizde y'yi eksi 4'te. Y'ye 0 verdiğinizde x'i nerede keser? Eksi 3'te. Dersin ki bu doğru buymuş zaten. Bu doğru buymuş. Şimdi bu doğrunun y eşittir x'e göre simetrisi. Arkadaşlar aslında y eşittir x'e göre simetrisi doğrunun şu doğruya göre simetrisi arkadaşlar 90 derece döndürülmüş hali gibi düşünün. Yani bu eksi 4 buraya gelecek. Bakın bu eksi 4 buraya gelecek. Bu eksi 3 de arkadaşlar şuraya gelecek. İşte şu şekilde pardon, bu da böyle dönmüş olacak. Bu da buraya gelecek. Bu yeni oluşturduğunuz, siyahla çizeyim onun üstünü. Simetrisi bu. Burada simetri açısı da şu aradaki oluyor. Alfa alfa.
Çünkü doğru böyleydi. Y eşittir x doğrusu böyle geliyor, birinci açıortay doğrusu. Buna göre simetri şöyle oynaması. Yani şu siyah kalemin şöyle oynaması arkadaşlar. O aradaki açıların eşitliği simetrisini almış demektir. Sadece fark ettiyseniz noktalar yer değiştirdi. Biz de zaten burada ne yapmıştık ilk başta? 3 ile 4'ün yer değişmesinin aslında bir takım ispatı da burada gözüküyor. Buralar biraz da hani analitik düzlem üzerinde yapılması biraz daha aslında kolay oluyor. Çünkü biz orada açıyı falan sorgulamıyorduk. Noktayı bulmamız yeterliydi. Ben hani onları da size göstereyim istedim. Devam edelim. Şıklardan nasıl gideceğini de anlatayım size arkadaşlar. Basit bir yöntemi var. Onu iyi dinleyin. Önce verilen şu doğrunun bir yerini teyit edelim. Bu doğru analitik düzlemde nerede? Nasıl yapıyorduk onu? X'e 0 veriyorsun önce. Yok ediyorsun. Y 2'de kesmiş diyorsun. X'e, sonra Y'ye 0 veriyorsun. X de 3'te kesmiş diyorsun. Bunu bulduk. Bu doğruymuş arkadaşlar. Bu verdiği doğru. Y artı 2 doğrusuna göre simetri. O da y eksi 2 doğrusu değil midir? O da şurada bir yerdedir. Y eksi 2. Şimdi bakın bu doğruya göre simetri arkadaşlar. 2'den eksi 2'ye kaç birim azalmış? 4 birim. O zaman 4 birim daha azalacak. Eksi 6. Bir kere şunu biliyorum artık. Y'yi eksi 6'da kesiyor. Hangisinde şıklarda x'e 0 verdiğinde y'yi eksi 6'da kesiyor diye kontrol ettiğinizde sadece Bursa doğru cevabımız çıkmış oluyor arkadaşlar. Hangisinde? Y, bakın şunu yaptım. Önce bu doğruyu buldum. Y eşittir eksi 2 doğrusuna göre simetrisi. Sonuçta bu noktanın bu doğruya göre simetrisi şu dik uzaklıkta karşısına çıkan yansıması gibi düşünün. 4 birim gelmiş, 4 birim gelecek. Eksi 6. Eksi 2'nin üstüne 4 birim daha saydım. Eksi 6. Bir kere artık biliyorum ki eksi 6'da kestiği kesin. Peki aynı şekilde 3 için bu doğrunun simetriği nasıl olur arkadaşlar? Bu doğruya göre simetriği. Onu da kestirmek lazım. Yani 3 için nerede kesmesi lazım dediğinizde işte şurada, oradan da şuraya gelecek. Şurada kesmesi gerekiyor. 2 birim indik. 2 birim aşağı indik. Şurası eksi 4. Ama buradan geçmesi lazım. Bunu da işte çizdiğinizde şurada kimi kestiği onu bulmanız lazım. Onu da geometriden de bulabilirsiniz ama hiç buralara gerek yok. Buralara gerek yok. Bir nokta sağlama aldıktan sonra yerine koyarsınız. Burada zaten benzerlikten buranın buraya oranı, işte buranın tamamına oranı diye burayı bulabilirsiniz arkadaşlar. Orası da galiba 9 çıkıyor. Şimdi gelelim. Bu bir yöntemdi. Bir yöntemdi. Bir yöntem daha bas. Bu da formülden yapılışı demiştim. Y eşittir eksi 2.
Dik doğruların birbirine göre simetriği yine kendisi olur. Bu da şundan dolayı arkadaşlar, dik doğru D1, D2 demiş mesela. Dik doğrular zaten dik kesişiyor. Bunun bunu alması, bunu buna almam yine aslında birbirlerine göre simetriğinde yine bunlar dik kesişecek. Mantığı bu. O yüzden hani birbirinin simetrisi kendisini veriyor. Anlamı oradan geliyor. Paralel doğrular vermiş. Bu bizim için önemli. Çünkü biz en çok bunu kullanacağız. En çok bunu kullanacağız. Yani paralel doğrularda bir doğru yine bir doğru diyor ki D1, D2, D3. İşte üçü birbirine paralel. Paralellikten dolayı hepsinin eğimleri eşit. Demek ki hepsi A, X, B, Y ama C'leri farklıdır. C'ler aynı olursa çakışıyor deniyordu. A, X, B, Y, C2, A, X, B, Y işte artı C3. Buradaki mantık şu arkadaşlar. Sonuçta paralellik olduğu için biz C2'yi yine aritmetik ortalama orta nokta mantığından, eğer sen C1 ile C3'ü biliyorsan C1 artı C3 bölü 2 C2'yi veriyor. Bunu kullanabiliyorsunuz. Bunu tekrardan kullanabiliyorsunuz. Sonuçta bu sabitlerin toplamının yarısı yine bunu verecek. Çünkü paralellikten dolayı hepsinin eğimleri eşit olacağından X ile Y'nin katsayıları aynı olmak zorunda. Oranlamaları aynı olmak zorunda. Tek farklı kılan C'ler. C'ler arasında da bu şekilde bir ilişki var diyebiliyorsunuz. O da nereden çıkıyor derseniz paraleller arasındaki sonuçta bu doğrunun bu doğruya göre simetriğinde şuralar eşit. Bu eşitlikleri nasıl buluyorduk arkadaşlar? C1 eksi C2 bölü kök A kare B kare. Burada da C2 artı C3, C2 eksi C3 kök A kare B kare. İkisi eşitlediğinizde bu formüle ulaşabilirsiniz. Devam edelim. Evet, örnek 16. Örnek 16'da arkadaşlar elimizde iki tane doğru var. Elimizdeki doğruların önce x artı 3y ile başlaması şu anlamı taşıyor. Demek ki eğimleri eşit. Eğimleri eşitse bu doğrular birbirine paralel. Bu doğrunun bu doğruya göre simetriğini soruyor. Biliyorsunuz ki C'ler devreye giriyor. Bir kere ben son doğrunun kesinlikle x artı 3y ile başladığını biliyorum. Eğimler eşit olduğundan, diğerleriyle aynı. Bunun buraya C diyelim. Bunu 1 vermiş. Bunun C'sini 1 vermiş.
Bunun c'sini kaç vermiş? Eksi 2. Şimdi bununla bunun toplamı eksi 2 artı c bölü 2 ortayı veriyor demiştik biri. Çünkü bu doğrunun bu doğruya göre simetriği burada oluşacak sonuçta. Buradan c 2 kere 1 2, eksi 2'yi at. C 4 çıkmış olacak. Sadece arkadaşlar biz burada 4'ü şuraya yerine yazdığımızda işte yeni oluşan bizim denklemimiz, o da hangi şıkta var? Denizli'de mevcut. Devam edelim. Devam edelim. Paralel doğrular arasında D1 doğrusu paralel D2 ise tamam. Biliyorsunuz paralellerde eğimler korunuyor. Biraz da soruyu eğimler bitiriyor arkadaşlar. Eğimleri iyi kullanmak lazım. Dik doğrularda eğimler çarpımı eksi 1, paralellerde de eğimler birbirine eşit. Örnek 17'yi bu nereye gittiğini bir görelim. Elimde bir doğru var. İşte bu doğru 2x artı 3y eksi 6 eşittir 0 doğrusu. Bu doğrunun bu noktaya göre simetriği olan doğru denklemi. Bu doğrunun, işte şuradan bir nokta aldım. A3, 2. Simetri olan doğru denklemi. İndiriyorum. Buradan bir daha indireceğim. Şuradan geçecek şekilde. İşte bu doğruyu bulacağız arkadaşlar. Bu doğruyu bulacağız. Nasıl bulabiliriz? Farklı yöntemler var arkadaşlar. Kullanacağım yöntem benim. Biraz da eğimlerden gideceğim. Eğimlerden en azından denklemini elde edersem bunun denklemini elde edersem C'lerden yakalayabilirim. Neden? Sonuçta paralel olduğu için 2x artı 3y olacağı kesin. Bir kere şıklarda 2x artı 3y zaten hepsinde olmak zorunda. Bütün şıklarda öyle vermiş. Paralellikte eğimler korunuyor. Bana lazım olan şurası. Acaba C'si ne arkadaşlar? Peki onun için ne yapmam lazım? Şimdi buranın C'sini biliyorum. Ama buranın C'sini bilmiyorum. Ama buranın noktasını biliyorum. Eğimi de bulabilirim. Yani ben şuradan şöyle bir doğru geçiriyor olsaydım, bunun eğimi de aynısı olmayacak mıydı? O zaman buranın eğimi biliyorsunuz, y'yi yalnız bırakıyorsunuz. Eğim ne çıkar oradan? Eksi 2 bölü 3 çıkar. Bir noktası ve bir eğimi bilinen doğru denklemini bulabiliriz. Nasıl buluyorduk? Y eksi y0 2 eğim çarpı x Eksi x0 3. İçler dışlar yaptığınızda 3y eksi 6 eksi 2x artı 6. Buradan 3y artı 2x eksi 12 eşittir 0. Şunu bulunca iş bitti işte. Onu bulunca iş bitti. Yapacağınız sadece şu. Eksi 6 artı c bölü 2 eksi 12'yi verecek. Buradan c eksi 24, eksi 6 yap artı 6, eksi 24 artı 6 eksi 18. Şıklarda şu eksi 18 olan bizim doğru cevabımız. O da Edirne'de mevcut arkadaşlar. Eksi 18 olan özellikle ona dikkat edin. Çünkü eksi 18 bulduk. Direkt yerine koyacağız. Aslında arkadaşlar ismi biraz daha böyle farklı algılatıyor ama çok basit bildiğiniz bir şey. Öteleme hareketleri. Tek taraflı öteleme yok da ikili öteleme var. Arka arkaya iki kere hareket ettiriyorlar. O yüzden hani fonksiyonların bileşkesi gibi söylenmesinin nedeni iç içe. Biz fonksiyon bileşkelerinde nasıl uyguluyorduk? İşte fog ne diyordu? F, G, X. Önce G ilgilenir, sonra F ilgilenir. Burada da birinci hareketi önce yaparsın, sonra birinci hareketi yaptıktan sonra ikinci hareketi uygularsınız arkadaşlar. Sıralamanın mantığını oradan özdeşleştirmiş fonksiyonlarla. Şimdi devam edelim. Devam edelim. Örnek 18. 2 eksi 1 noktası. 2 eksi 1 noktası. X ekseni doğrultusunda 3 birim sağa. 3 birim sağa gitmesi demek bunun 5 olması demek. 2'nin üstüne 3 ekleyeceğim değil mi? Sağa pozitif yönde ilerletiyorsunuz. Öteleme var çünkü. Y ekseni doğrultusunda 2 birim aşağı. Eksi 1'i 2 birim aşağı daha aldığımda eksi 3. Bu birinci hareket. Kaldık burada. Devam ediyor sonra. Bir daha ötelenme var. X ekseni doğrultusunda 5 birim sola. Ben 5 birim sola gittiğimde ne olur bu? Sıfıra gelir arkadaşlar. Başlangıç noktasına gelir. Eksi 3'ü de 3 birim aşağı. Bir daha eksi 3 iken bir daha aşağı. Yani eksi 6. Bana son oluşan durumdaki koordinatlar toplamını soruyor. O da Ceyhan'da mevcut arkadaşlar. Devam edelim. Alfa beta ikili dönme varsa arkadaşlar, yani alfa beta şu mantığı, mesela 30 derece önce bir döndürdüm, sonra 60 derece bir döndürdüm. Aslında toplam ne oldu? 90 derece dönmüş oldu. Atıyorum birinde 40 derece döndürdü, birinde 50 derece döndürdü, yine 90. 20'ye 40 vermez arkadaşlar. Çünkü siz özel açılar olmadığı için 20'ye 40'ın dönüş mantığını kullanamayız. Hani o dönme açıları vardı ya, sin 20, sin 40. Bunların değerlerini vermesi lazım. O yüzden bildiğiniz değerlerle çalıştırırlar bu sorularda. Örnek 19'da olduğu gibi. Diyor ki bakın R32 R 58. Olay şu arkadaşlar. Mesela şurada bir nokta var. Önce diyor 32 derece döndür. Şuraya gelir. Sonra 58 derece döndür. Bakın zaten tamamı 90. Aslında bu noktayı siz 90 derece döndürmüş oldunuz. Son halini düşünürseniz daha rahat yaparsınız soruyu. Şimdi bu soruyu ben şu mantıkta demek ki 90 derece döndürüyorum. 32 artı 58'den. Aslında 90 derece bir dönüş var. Arkadaşlar 4 ile eksi 5'i şimdi gelin bunu birlikte yapalım. Hatırlarsınız bunları. 4 eksi 5. 90 derece döndüğünde şimdi 4 90 derece pozitif yönde diyor değil mi? Tamam, R 32 R eksi 8. Bir şey söylemediği için arkadaşlar pozitif almak zorundayız. Pozitif almak zorundayız. 4 derece. Dönüşler çünkü pozitif belirleniyor. Şimdi 4'ün 90 derece dönmesi buraya getirir. Eksi 5'in 90 derece dönmesi buraya getirir. Yeni noktalarımız ne oldu? 4 ile 5. Bu 4 ile 5'i nasıl tanımlamış sana? 2x eksi 1 5'e eşit. 3y eksi 2 o da 4'e geldi. 4'e eşit. Buradan 1'e at buraya x 3 gelir. 2'ye at oraya y 2 gelir. 3 2 daha. Bana bunların toplamını sormuş. Edirne bizim burada aradığımız cevap arkadaşlar. Devam edelim. Örnek 19'u bitirdik. Örnek 20'den. Arkadaşlar fark ettiyseniz bak önce 35 sonra 55. Aslında şu olmuyor mu? Elimde 3'e 2 noktası var. Bu nokta önce 35 döndürülüyor. Şöyle düşünün. İşte bu noktayı şöyle alsam. Önce 35 döndürülüyor. İşte şuraya geliyor diyelim. 35. Sonra da 55 döndürülüyor. Şöyle olsun. 55. Toplamda ne döndürülmüş oldu? 90 derece döndürülmüş oldu. 90 derece döndürülmüş oldu. Peki biz 90 derece döndürülmelerde arkadaşlar taşımayı nasıl yapıyorduk? Yani yer değişikliklerini nasıl sağlıyorduk? Şu durumda olmuyor muydu? Şimdi 3'e 2 noktası, 3'e 2 noktası, 3 90 derece döndüğünde şuraya gelecek. 2 90 derece döndüğünde o da buraya gelecek. Yeni noktam ne oldu benim? Eksi 2'ye 3.
Eksi 2'ye 3. Bana yeni oluşan noktanın koordinatları toplamını soruyor. 3 artı eksi 2 cevap 1. O da Denizli'de arkadaşlar. Yani açılara çok takılmayın. Temel bilgiyi kullanın. Zaten gelmek istediğiniz yer aynı yer. 90 derece döndürmeyeceğiz mi zaten? Yine 90 derece döndürdük. Noktaları döndürmeniz yeterli. Son haline geldiğinizde oluşan yeni hali. Bak gerçekten de o tarafta bir yere geldi. Yani şuradan, işte nokta şuradaydı mesela. Pardon, şuradaydı. Bakın buradan buraya geldi. İşte bu dönüş 90 derece arkadaşlar. Şu aradaki açı 90 derece. İşte biz bunu döndürmüş oluyoruz yani. O yüzden noktalara göre hareket yapın. Daha işimize gelir. 21. Onu da yapalım. 21. soruyu. Şimdi arkadaşlar 3'e eksi 4 noktası x ekseni doğrultusunda 3 birim sağa uyguluyoruz verilenlere. Şimdi 3'e eksi 4 şurası. 3 birim sağa çekiyorum. 3 birim sağa buraya geldi 6. Sonra 4 birim yukarı 0'a geldi. Aslında yeni oluşan şu olmuş oldu. 0'a 6'ya 0 noktası oldu arkadaşlar. Yeni oluşan öteleme hareketi. Ha, bunu da 30 derece pozitif yönde döndürüyor. 30 derece. Şöyle bir şey olur. Bu P noktası ise P noktası buraya gelir. 30 derece döndürülmüş. 30 derece. Şimdi arkadaşlar şu 30 derece döndürüldü. Bize neyi soruyor? Yeni oluşan noktanın koordinatlarını soruyor. Şuranın koordinatlarını soruyor. Bunu da 30'u gördünüz mü 90'ı indirin. Sonuçta burası 6 değil miydi? Bu böyle döndü yarıçap mantığında burası da 6. 6 korundu yarıçap olduğu için. Değil mi? Dairedeki yarıçap gibi. 90'ın karşısı 6 ise 30'un karşısı 3. Bak y'sini bulduk. 3. 30'un karşısı 3 ise 60'ın karşısı 3 kök 3. Yani noktamız 3 kök 3'e 3. O da Denizli'de mevcut. Burada bırakıyorum arkadaşlar.